Merhaba arkadaşlar, 11. sınıf kazanım kavrama testlerinden bir numaralı testteyiz. Sinir sistemi ile ilgili birinci soruma bakıyorum. Bir nöronun şeklini görüyorum burada. Buraya nöron gövdesi diyoruz. Hatta şu içerideki minik koyu renkli tanecikler nisil cisimcikleri, çekirdeği. Nöron gövdesinden çıkan kısa uzantılara dendrit ismini veriyoruz. Burası aksonum, burası akson uçlarım. Bu soru için bu kadar sorulmuş. Cevabım C şıkkı. İkinci soruya geçiyorum. İnsanda bir uyarının alınıp uyarıda cevap oluşuncaya kadar bunları bir sıraya koyalım bakalım. Diyelim ki parmağıma bir iğne battı. Bu iğne battığında hangi sırayla cevap veriliyor ve tepki veriliyor? İlk başta duyu organlarımızda reseptörler alır. Reseptör almaç demektir. Duyu organlarına bağlıdır. Önce 2 numara olması gerekiyor. Zaten cevabımız çıktı o zaman. Reseptörden sonra duyu nöronu alacak. Daha sonra duyu nöronu beyne götürecek bu impulsu. Ara nöron cevap verecek. Ara nöronun verdiği cevap motor nöron tarafından alınacak ve ilgili organa, tepki organına götürülecek. O zaman cevabım Bursa ve benim tepki organım, az önce iğne örneğini verdiysem eğer, tepki organım parmağımda, motor nöron parmağıma getirecek bu bilgiyi ve parmağımı çekerek olayı tamamlamış olacağız. Üçüncü soruya geldim. İmpuls sayısının artması nelere bağlıdır? Klasik bir soru bu. İmpuls sayısını belirleyen etkenler 3 tanedir zaten. Ne demek impuls sayısı? İmpulsu şu şekilde gösterebilirim. Mesela parmağıma iğne battı. Batan iğnenin şiddeti ne kadar fazla ise oluşan impuls o kadar fazladır. Yani hafif şiddette bir iğne batırıyorsam eğer impulsum şöyle olabilir. Ama daha fazla şiddette bir iğne batırıyorsam impulsum bu şekilde olabilir. Bakın bir numarayla 2 numaraya baktığımda şurada impulsumun sayısı artmış. Uyarının şiddeti kesinlikle impuls sayısını etkiliyor. Uyarının frekansı sıklık demek. Daha sık bir şekilde iğneyi batırırsam yine aynı yukarıda çizdiğim gibi olacaktır. Frekans arttıkça impuls sayısı yine artar buradaki gibi. Uyarının süresi, yani iğneyi parmağıma daha uzun süreli batırırsam benim impulsumun sayısı yine artacaktır. O zaman cevap 3'ü. Zaten klasik bir soru. İmpuls sayısını artıran şeyler 3 tanedir. Şiddet, frekans ve süre olmak üzere.
Diğer soruya geçiyorum. Burada elektriksel iletim görüyoruz. Elektriksel iletimde 3 tane hal var. Polarize hal, dinlenme hali. Depolarize hal, uyarılmış hal ve repolarize hal, eski haline dönme. Bunlardan hangisi hangisi? İlk başta dinlenme halini bir çizeyim. Yani polarize hal. Polarize halde mutlaka şöyle olmalı. Dışarısı artı, içerisi eksi yüklenmelidir. Bu benim nöronumun aksonu. Dışarıda sodyumlar fazla, içeride anyonlar fazla, anyon negatif yük demek. İçeride anyonlar fazla olduğu için içerisi eksi yüklüdür. Ama tabii içeride bir de potasyumlar da var. Potasyum artı yüklü olmasına rağmen potasyumların miktarı anyonlardan az olduğu için, anyonlar çok olduğu için yani içerisi negatif yüklenmiştir. Bu polarize hal. Ve polarize halde impuls daha içeriye girmemiştir. Buraya dikkat, önemli olan burası. İmpuls içeriye girmedi ama birazdan impuls gelmek üzere ise ben polarize hal diyorum buna, dinlenme hali diyorum. İkinci durumumda impuls eğer içeriden geçiyorsa, impuls içeriden nöronun aksonundan geçerken dışarıdaki sodyumlar içeriye girecek. Dışarıdaki sodyumlar içeriye gireceği zaman o zaman içerisi pozitif olur, dışarısı ise negatif olacaktır. Biz bu hale depolarizasyon diyoruz. O zaman ben fotoğrafa baktığımda hangisi depolarizasyon? Önce onu tespit edeyim. İmpuls içeriden geçerken depolarize hal. Demek ki L depolarizasyon, çünkü impuls içeriden geçiyor. İçerisi pozitif, dışarısı negatif olduğunu görebiliyorum. Burası depolarizasyon. İmpuls çıkıp gittikten sonra, şu okum impuls olsun. Çıkıp gittikten sonra hücre yine yani nöronum yine eski haline gelmeye çalışacak. Şu bir numaradaki hale gelmeye çalışacak. O zaman içerideki potasyumları dışarıya gönderiyor. Potasyumları dışarıya gönderdiği zaman dışarısı pozitif, içerisi negatif oluyor. Özetle repolarizasyon da budur. Burada dikkat etmem gereken impuls nerede? İçeride mi? Hayır değil. Ne yapmış? Çıkmış gitmiş. Yani impuls çıkmış gitmişse buna repolarizasyon diyorum. Şimdi burada impulsun yönlerine bakalım. Mesela K. K'da polarizasyon mu, repolarizasyon mu bir karışıklık yaşayabiliriz. Çünkü bir numarayla 3 numaranın yüklerinin yönleri aynı. İmpulsa bakıyorum ama impuls K'dan çıkmış gitmiş. Çıkmış gitmişse K, R polarize haldir. M'ye bakıyorum. İmpuls henüz gelmemiş ama birazdan gelecek. Eğer henüz gelmemişse dinlenme halidir. Birazdan gelecek çünkü buna da polarize hal diyorum. Bunları tespit ettikten sonra bakıyorum. L'de Hücre içine sodyum girer demiştim az önce. Evet, sodyum girdiği için hücre içinde sodyum derişimleri daha fazladır. 1 numara doğru. M polarize demiş. Evet, öyle bulmuştuk. 2 doğru. K repolarize demiş. Bunu da öyle bulmuştuk. Cevabımız Edirne. 5 numaraya baktım. Bir sinir hücresinde impuls iletilirken hangi değişiklikler meydana gelmez? Bakıyorum glikoz, karbondioksit, oksijen, ısı, ATP ile ilgili bir şeyler veriliyor. O zaman benim aklıma hemen şu geldi. Glikozu oksijenle yakarsam açığa karbondioksit ve su çıkar. Bu neyin formülüydü? Oksijenli solunumun formülüdür bu. Onunla ilgili bir soru olduğu açık. Bunu soruları gördüğümüzde anlamamız gerekiyor artık. Oksijenli solunumda glikoz oksijenle yakılıyor ve tepkimeye girenlerin miktarı her zaman azalır. Tepkimeden çıkanların miktarı her zaman artar. Klasik bir kimya kuralı. Buna göre şimdi bakacağım. Glikoz miktarı azalmış. Evet, glikoz gittikçe azalacak. Bu doğru. Karbondioksit miktarı az önce artar demiştim. Karbondioksit miktarı artmış. Bu da doğru. Yanlış arıyorum ben. Oksijen miktarı dememiş. Bu arada dikkat edin bakın buraya. Oksijen miktarı normalde azalır. Ama oksijen miktarı dememiş. Tüketilen oksijen miktarı, yani içeriye giren, tüketilen, evet burada sürekli bir tüketim görülüyor. Eğer sadece oksijen miktarı deseydi azalır vermesi lazımdı ama tüketilen oksijen diyorsa başka bir şeyi söylüyor, artar olması lazım, bu da doğru. Peki ısı miktarı azalır mı? Kimyada her zaman bu reaksiyonlar vücutta da meydana gelse, dışarıda da meydana gelse, kimyasal tepkimelerin sonunda her zaman belli bir miktar ısı açığa çıkar. Biz bunları reaksiyonun sonuna yazmıyoruz ama bunu bilmemiz lazım. Isı miktarı o yüzden azalmaz, aksine artar gösterilmesi lazımdı. Yanlış cevabı arıyordum. Onu buldum, Denizli. ATP miktarı tüketiliyor tabii ki. Her reaksiyon, bu tarz reaksiyonlarda ATP hem üretilir hem tüketilir. Bunu da geçiyorum o zaman. Diğer soruya baktım. Bir nöronda hangisi gerçekleşmez? Defosforilasyon ATP'nin tüketilmesi demektir. Bu gerçekleşir. Her hücrede enzim sentezi vardır. Ortak özelliktir. Aktif taşıma gerçekleşir. Maddelerin iletilmesinde. Replikasyon DNA'nın kopyalanması demek. Replikasyon nöronlarda gerçekleşmez. Çünkü gerçekleşseydi hücre bölünmesi gerekirdi. Nöron hücreleri replikasyona uğramıyor çünkü sentrozomları olmadığı için nöronlar bölünemezler. Yedinci soruya geldim. Eşik değerle ilgili bir soru. Eşik değer, güzel. Eşik değer ve üzerinde impuls vardır.
İmpuls oluşur. Burada hem eşik değerde hem üzerinde mutlaka bir impuls oluşacak. Bize burada hızlarıyla ilgili hangisi gibi olur diye soru sorulmuş. İmpuls hızı uyarının şiddetiyle alakalı değildir. Eğer eşik değerin altında bir uyarı verilirse impuls oluşmazdı. Ama eşik değer ve üzerinde her zaman impuls vardır ve hız her zaman sabittir. Bunu unutmayalım. Bir nöronda impulsun hızıyla ilgili bir soru sormuşsa hız mutlaka sabit olacak çünkü nöronun içinde değişmez. O yüzden A şıkkı impuls hızı sabittir. Sakın azalır artar şekilde şeyler yapmıyoruz. İmpulsun şiddetine göre mutlaka hız sabit olacak. Bunu unutmuyoruz. Nöronun içinde değişmez. Ama farklı nöronlarda hızlar değişebilir tabii ki. Onunla ilgili de şimdi bir soru geldi. 8. soruya bakıyorum. İmpuls iletim hızı hızımızın artmasına neden olur? Az önce demiştim ki bir nörondan bahsediyorsam şuradaki hızla şuradaki hızlar sabittir. Ama iki farklı nöronu kıyaslıyorsam ben hızlar değişebilir. İmpuls iletim hızı şunlara göre değişir. Miyelin kılıfın olup olmaması. Miyelin kılıf varsa miyelin kılıf olan nöron daha hızlı impulsu iletecektir kesinlikle. Çünkü miyelin kılıfın görevi hızlandırmaktır zaten. Akson çapının geniş olması. Bu benim bir akson çapım geniş, bu da dar bir akson çapım. Hangisinden geçen impuls daha hızlıdır sizce? Geniş olan daha hızlıdır. Akson çapı dar olan daha yavaştır. Yani akson çapı ne kadar genişse impuls o kadar hızlı olur. Bunun sebebi şu. Burası geniş olduğu için buradaki iç dirençle buradaki iç direnci kıyaslayalım. Buradaki iç direnç daha fazla. Direnç burada fazla olduğu için impuls yavaş gidiyor. Direnç ne demek? Zorluk. Buradaki direnç ise daha az. Zorluğu az. Zorluk az olduğu için buradan daha hızlı gidiyor demek ki. Akson çapının kıyaslanması bu şekildeydi. Uyarının şiddeti de önemli tabii. Affedersiniz, uyarının şiddetinin hiçbir önemi yok. Bu ikisi önemliydi bizim için. Bir önem daha var, onu da ekleyelim, soruda yok ama Ranvier boğum sayısı önemli. Ranvier boğum sayısı ne kadar azsa impuls o kadar hızlıdır. Ranvier boğum sayısı ne kadar çoksa impuls o kadar yavaştır. Bunu da unutmayalım, geçiyorum bu soruya. Dokuzuncu soruya baktım.
Sıralama sorusu, bunu sıralayalım. Burada konumuz sinapslar. Sinapslarda iletim nasıl olurdu? Bu benim nöronum. Nöronumun neresi? Aksonu. Burası bir nöronumun aksonu. Diğer nöronumun yanına ekliyorum. Bir nörondan diğer nörona aktarılacak. Burada da dendritler var. Aksondan dendrite doğrudur sinapslarda iletim. Akson uçlarına gelen nörotransmitter maddeler önce bu boşluğa doluşur. Bu boşluktan sonra diğer nörona geçecek. Önce buradaki reseptörlere bağlanır. Reseptörlere bağlandıktan sonra dendritlerle beraber diğer nörona aktarılmış olur. Sıralamamız böyle. O zaman burada anlattığım gibi hangisi olabilir? Sinapslardan nörotransmitter maddenin salınımı. Güzel. Daha sonra nörotransmitter maddelerin reseptörlere tutulması 3 numara 1, 3, 2 şeklinde olacak. Reseptörden sonra dendritler uyarıyı alacak. Cevabım çıktı. 10. soruya geldim. Sinir hücreleriyle ilgili hangisi yanlıştır? Küçük uzantılara dendrit denir. Doğru. Miyelin kılıf Schwann hücreleri tarafından üretilir. Doğru. Aksonda miyelin kılıf bulunmayan bölgelere Ranvier boğum adı verilir. İmpuls iletimi nöronlarda dendritten aksona doğrudur. Bu da doğru. Nöronlar bölünmez. Burası doğru ama haploid kromozoma sahip olduğu için mi bölünmez? Hayır, sebebi bu değil. Yanlış olan bu. Sentrozomları olmadığı için bölünmez. Ve son soruya geldim. Merkezi sinir sisteminde enerji kesinlikle lazım. Fakat biz bu enerjiyi hangi olay ile sağlıyoruz? Cevabım oksijenli solunum olacak. Çünkü nöronlarım sadece oksijenli solunum yapar, başka bir solunum yapmaz. Fermentasyon oksijensiz solunum demek. O yüzden bir olanları eliyorum. Glikozu yakarlar. Evet, glikozun oksijenle solunumla yakılması sonucunda oluşur. Cevabım bu. Şimdi yağ ve proteinler de oksijenli solunumda parçalanır, yakılır ve enerji üretilir. Bu doğru ama nöronlarım bunu yapmıyor. Çünkü biz şunu biliyoruz. Beynin yakıtı glikozdur. Beyin sadece glikozla çalışır, başka bir şeyle çalışmaz. Burada beyinden kastımız tabii ki nöronlarımız sadece glikozla çalıştığı için. Evet, sorularımızı bitirdik. Bir sonraki testte görüşmek üzere.